AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, bir dizi ziyaretler için Afşin'e geldi. Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, Afşin Belediye Başkan Adayı Koray Kıraç ile Cumhur İttifakı partilerin ilçe teşkilat başkanları ve partililer ile bir araya geldi.
Tespitlerde de bunları kamuoyunun bilgisine sunacağız.
Burada konuşan Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, Koray Kıraç'a başarılar dileyerek, Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın Fırat Görgel'den gereken desteği göreceğiz ifadelerini kullandı.
Devraldığı noktadan çok daha iyi yere taşıyacağına inanıyorum Koray Bey kardeşimin. Başarılar diliyorum. Bu noktada Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'in de inşallah Afşin'e gerekli desteği fazlasıyla vereceğine inancımız tam. Çünkü on yıldır teşkilatla birlikteyiz. Kendisinden her zaman şahsım ve ilçem adına destek gördük, yardım gördük. Teşkilat burada teşkilatın gayri ekseriyetine birlikte siyasete başladığımız arkadaşlar. Bu arkadaşlarımı da ben Koray Bey kardeşime emanet ediyorum. Rabbim muvaffak eylesin diyorum, saygılar sunuyorum.
AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel ise burada yaptığı konuşmada partililere hitap ederek, "Bütün kardeşlerimden rica ediyorum, otuz bir Mart'a kadar dur durak bilmeden çalışacağız ifadelerini kullandı.
İnşallah ben bütün kardeşlerimden rica ediyorum. otuz bir Mart'a kadar inşallah durdurak bilmeden çalışacağız. otuz bir Mart'a kadar gerekirse evimizi unutacağız. İşimizi, işimizi unutacağız. Tek işimizin bu olduğunu bileceğiz. otuz bir Mart'a kadar geceye gündüz çalışacağız. Ondan sonra da Allah'ın izniyle çok yüksek bir oy oranıyla Koray Başkanımızı da bizi de inşallah seçtireceğiz. Tabii belediyelerimizi biz tek başımıza yönetmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu her yerde vurguluyorum. Ben sadece orada bir temsil makamı elde edeceğim. Koray Başkan burada bir temsil makamı elde etmiş olacak. Ama bugüne kadar yapmış olduğumuz görevlerde olduğu gibi belediyelerimizi de vatandaşlarımızın hepsiyle beraber, Afşin'imizle beraber, Kahramanmaraş'taki vatandaşlarımızla beraber yöneteceğiz. Konunun muhatabı kimse sonuna kadar onu istişare mekanizmasına dahil edeceğiz. Sonuna kadar iletişim kanallarını açacağız. Bizler o makamları sadece hizmet etme aracı olarak kullanacağız.
Ardından M H P İlçe Başkanlığı'nı ziyaret eden Görgel burada, "Cumhur İttifakımızın her bireyi bizim birer yol arkadaşımızdır, bizler sizler ile bir yola çıktık, sonunu Rabbim hayırlı eylesin, İnşallah ifadelerini kaydetti.
Cumhur İttifakımızın her bireyi de bizim birer yol arkadaşımız.
Bizler inşallah sizlerle beraber bu yola çıktık. Sonu Rabbim hayır etsin inşallah. Hem Koray Başkanımız hem de bizler için. İnşallah otuz bir Mart'ta sizlerin emekleriyle, gayretleriyle inşallah. Bu birlik beraberlik çünkü gerçekten Allah'a şükürler olsun çok üst seviyede. Bu emekler, bu gayretlerle otuz bir Mart'ta bizler çok yüksek bir oy oranıyla hem Afşin'imizde hem de Kahramanmaraş'ımızda sandıkları hep beraber patlatacağız inşallah. İnşallah. Allah'ın izniyle.
Afşin ziyaretlerinin ardından önceki dönem ilçe, belde ve belediye başkanları ile bir araya gelerek toplantı gerçekleştiren Görgel, daha sonra ilçe S T K temsilcileri ile bir araya gelerek istişarelerde bulundu.